Herkese merhabalar. Bugün size Fırfır'la merhaba diyoruz efendim. Fırfırcığım benim 4. numaram. 15 Temmuz'da buldum. Yani 15 Temmuz değil de 16-17 Temmuz gibi falan buldum. Bulduğumda bizim bahçedeydi, ölmek üzereydi. Hatta ölmüş olduğunu zannettik bir komşumuzla beraber. Cenazesini de kaldırmak için ben bunu bir kutuya koydum. Eşimi bekledim. Hani akşam gelsin de o bir yere gömsün hayvan. Hani ölüsü kurda kuşa yem olmasın diye bunun. Çünkü gerçekten nefessiz duruyordu öyle. <laughs> Şu anda da uyukluyor. Sonra hayatım bunu aldım. Bir 10 dakika 15 dakika bir mücevher kutusunun içine koydum. Kapağını da kapattım. Yani birazcık da nefessiz bıraktım. Çünkü ölü zannettim. Cidden ölü zannettim yani. Hiçbir tepkisi yoktu. Sonra işte böyle Allah'ın şeyiyle diyeyim yani bir uyarısıyla böyle kalbime bir vahiy verdi. Dedim aç şunu Tuğba ya. Böyle Instagram'da falan görüyorsun ya, bilinçsizce laf olsun diye. Böyle kalbine pıt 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 40 kere falan böyle vurdum laf olsun diye. 38-39'a bu birden avuçlarımda canlandı. Canımın içi birden canlandı. Tabii çok korktum, çok heyecanlandım. O da bir kendine gelemedi. Hemen koşa koşa gittik, işte ana sütü aldık. Onu hemen ısıttım. Havluların içine koydum. İşte hemen besledim. Aynı gün akşam, bu olay saat 7'de oldu desem 12'de 1'de bayağı hareketlendi. Çok mutlu olduk tabii. Yani böyle resmen ölü diye bekliyoruz. Ay boğuluyor galiba hayvan, pardon aşkım ya, söylesene, biraz fazla sıkmışım. <laughs> Neyse, kurtardıktan sonra burada ben öldüreceğim. Neyse. Sonra büyüdü. Ben bunu işte bu şekilde bulunca ilk baktım çok dikkatli bir şekilde. Yani böyle artık 50 yaşında, 52 yaşındayım. Senelerdir kedi beslerim. Bir şeyleri de anlarım. Baktım baktım, dedim ki bu büyük bir ihtimalle galiba dedim erkek. Sonra bir ay sonra falan münasip göremedim. Baktım baktım, ya ben yanıldım galiba, bu kız çocuğu dedim. Ama bu arada veterinere falan gidiyoruz. Hiç de konuşmuyoruz ha. İlaçları falan oluyor. Sonra bir ay sonra ben bunu kızım diye sevmeye başladım. Şu anda 5,5 aylık görmüş olduğunuz bu genç irisi yaratık. Az önce de iş yerindeki bir doktorumuzdan teyit ederek, yani bana da bir tuhaf geldi. Çünkü ya erkek gibi geldi. Hani nasıl söyleyeyim, olması gereken yerde olmaması gereken fazlalıklar var. Anlarsınız herhalde ne demek istediğimi. Yani dişi olsa o fazlalıkların olmaması gerekiyor. Hani şeye yordum, kızgınlıktan dolayı şişti falan dedim. Yok artık geri zekalı olmam lazım. Ne şişiyor bayağı bildiğiniz, yani söyleyemeyeceğim, siz anlarsınız. Bu bayağı bayağı bir erkek. Bir de iri de oldu yani, eli ayağı patisi bakın yani kocaman bir şey. Tipi de erkeğe benziyor. Bunun kıza benzer bir tarafı yok ki. Ben bunu aylardır kızım diye seviyorum. Neyse. Pardon, telefonumuzu kapatalım. Sonra Benim kızım oğlanmış. Az önce öğrendim. Şimdi bundan sonra yapmam gereken en önemli şey <laughs> kesinlikle ağzımı kızıma değil oğluma alıştırmak. Evet, saatimiz de geldi. Biz gidiyoruz. Bundan sonra bol bol videolarımız olacak. Oğlumla beraber, paşamla beraber. Bak bak bak, görüyor musun neler yapıyor? Sizi seviyoruz. Bizi izleyin lütfen. Tamam mı? Like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.